Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar size Trabzon usulü hamsili ekmek yapıyorum. Önce malzemeleri sayalım. Biz eskiden teyzemle çok yapardık rahmetli, Allah rahmet eylesin. Yapar yapar yerdik. Oradan kalma bir tarif. Burada tuzlu hamsi var. Bu tuzlu hamsi geçen seneden bunu ayıklıyorsun, temizliyorsun, yıkıyorsun güzelce. Ondan sonra e, kavanoza veya bidona e, kalın turşuluk tuzla beraber tuzluyorsun. Bir sene önce tuzlamıştım. Onu kullanacağım. İki tane kuru soğanım var, onu kullanacağım. İki bağ pazım var, onu kullanacağım. Pırasa, bir, bir buçuk kilo pırasa, bir demet maydanoz. Özelliği mısır unu ve e, iç yağ. İç yağsız olmaz, iç yağ. Ve hamsi, tuzlu hamsi. Malzemeler bunlar kısacasına. E, devamını söyleriz devam ederek. Evet, şimdi yapmaya başlayalım. Önce biraz beyaz un.
这次我 真的睡着了。
Çok fazla değil, sadece azıcık kıvamını yerine getirsin diye. Yani nedir? Yarım su bardağı kadar beyaz un koyuyoruz kabımıza. Ee, burada da göz kararı. Yani burada ne var? Bir kiloya yakın mısır unu. Ortasını açıyoruz. Ondan sonracıma. Ee, hamsiyi, bolcana hamsiyi şöyle gördüğünüz gibi ayıkladım, temizledim, yıkadım iyicene. Tuzunu bayağı bir çıkardım. Tuzunu arındırdım. Ondan sonra pırasa. Hemen pırasayı da devirelim bunun içine. Şöyle bir buçuk kiloya yakın pırasa. Yani bunun özelliği yeşillik. Bol yeşillik. Soğangillerden yeşillik. Hepsimizi iyice sıyıralım. Bu şekilde. Sonra iki baş soğan. Soğanı ince ince doğrayalım. Vallahi ben genelde böyle doğruyorum. Allah'tan bizim evdekiler soğan fazla ayırt etmiyor. Yiyorlar. O yüzden sorun olmuyor fazla. Büyük oldu, küçük oldu. Zaten içinden kayboluyor bir şekilde. Piştikten sonra. Aslında bu soğanı doğramak zorunda da değilsiniz. Sadece lezzet versin diye koyacağım.
Rizelilerin bunu yapış şekli farklıdır. Bizimki başka farklıdır. Biz Sürmeneliyiz.
这一次我真的睡着了。
Teyzem de böyle yapardı rahmetli. Bol malzemeli, bol yeşillikli. Tabii ben biraz fazla yapıyorum. Aslında bu kadar çok normalde yapan olmaz. Biz kalabalık olduğumuz için fazla yapacağım. Bir de buzluğa atacağım. Buzlukta da dursun. Canımız istedikçe pişirip pişirip yiyeceğiz inşallah. Allah nasip ederse. Havuç da oraya karışmış yıkarken. Evet. Bir demet maydanoz. Onu da hemen koyuyorum. Ondan sonra iç yağımı. İç yağımı da işte e, Kurban Bayramı'nda arkadaşlar bunu tuzluyorlar. Açıkçası ben nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. Köyden getirtiyorum çok sevdiğimiz için. Biraz daha koyayım, az geldi gözüme. Malzeme çok olduğu için. Evet, şimdi e, biraz kırmızı biber, biraz karabiber, tuz. Çok fazla tuz koymayacağım çünkü hamsi zaten tuzlu. E, bir de iç yağ da tuzludur. O yüzden fazla tuz koymadım. E, kaynamış birazcık da zeytinyağı. Zeytinyağı da lezzet versin diye. Bolcana neredeyse yani yarım su bardağı kadar diyeyim size.
这一次我真的睡 着了。
Ama dediğim gibi ben bunu çok fazla yaptığım için böyle çok koyuyorum. Daha az da yapabilirsiniz. Bir de kaynamış su. Kaynamış su. Göz kararı. Şimdi koyacağım ve yoğuracağım. Bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Fazla yaptım. Aslında bu kadar çok yapmayıp daha az da yapabilirsiniz. Ama benim elimde malzemem vardı. Dedim yoğurayım. Dolapta dursun. Adapazarı'ndan yeni geldi. Çok güzel oluyor bu mısır unu. Evet, biraz daha su. Gördüğünüz gibi şu anda mısır unu az gözüküyor. Çünkü yeşilliği çok fazla.
Anca yoğura yoğura hamsileri anca geldik. Lezzetini bir bilseniz. Suyu az geldi. Daha çok yapınca böyle oluyor işte. Şimdi bunun neredeyse yarısını pişiririm. Kalabalığız zaten. Yarısını da buzluğa atacağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle yumuşak, yumuşak bir hamur olacak. Yani şu şekilde. Yeşilliği fazla, mısır ununun isteyen birazcık daha koyabilir ama yeterlidir bence. Bu şekilde yoğurduk. Kıvamı güzel. Bir de tavada pişirirken onu da gösteririm inşallah. Şimdilik bu kadar. Biraz yağ koyduk, kızdırdık. Ondan sonra bunu böyle koyuyoruz. Aygazı biraz kısalım, çok fazla açık olmasın. İnce. Çok kalın yapmayacağız. Bunu fırında da pişirebilirsiniz. Fırında, fırında da çok güzel oluyor. Ama şu anda ben hemen yemek istediğim için azıcık böyle pişirmek istedim. Şimdi üstünü kapatacağım. Pişecek. Sonra ters düz çevireceğim. Kızaracak, o kadar. Bu da pişmiş hali. Böyle bölüyoruz. Biz.